Arkadaşlar. Bak bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz hızlı gelsenize bir. Köpek.
Geldik.
Köpek.
Ekran versen bize ama daha hızlı gelelim.
Bizde yayın yok.
Tamam, inanılmaz hızlı geldiniz. Ee, e, s-
Eyvah ya.
Katır.
E, aşkım K başta değil.
K değil ama.
Ha pardon.
Melek.
Eküre.
iki E yok.
E sonunda, K sonunda değil.
E, E
Makas.
E yok.
de yok.
Akşam.
K yok. Akşam.
E var bu arada.
K var bu arada. Makas da olabiliyor yani.
Oğlum, E yok arkadaşlar. Nasıl E var? K. Tamam.
Ama makasla kanka nerede E var?
Makasla.
Makas olmaz.
Ama şu artık olamaz.
Tamam tamam tamam. Ee, s-
M yok.
hmm, sumak.
M yok.
M yok.
M.
M yok.
Ama U'yu getirdim.
Aa.
U'yu getirdim.
Aa, doğru değil.
U'yu getirdim.
Güzel güzel.
U.
Geliştik geliştik.
Tavuk. Yok K orada değil.
Tavuk, tavuk.
K orada değil.
Uğrak.
K orada değil.
Uğrak.
K orada değil. K orada K
Olmaz, olmaz.
E, ta- takos.
ben ortada.
Takos.
U yok.
U yok kanka takozda.
Kelimede.
Takus.
Takoz.
Ee,
Niye bu kadar acele ettik? Bulamıyoruz ki.
Ee, hmm, kavun olmaz ya. Sen de Erbaş oyunu öğrenemedin hala. He.
K ortada bu arada. K ortada tamam mı?
Var da olmaz. K başta değil.
Sonu K ile bitemez mi?
K ortada.
Çabuk.
Bak bu tarzı bir şey de.
K sonunda değil.
K ortada.
Kabuk, kabuk.
Bence bence U sonda.
Makul.
Değil. M, yok,
M yok, M yok, M yok, M yok, M yok, M yok, M yok.
M yok,
Bence U sonda, bir de öyle düşünelim.
K,
K sonunda değil.
İki tane
K ilkte de değil.
Kulak. Gördüğümü yazıyorum.
Lavuk.
K-
Lavuk.
Ee, kabul. L K başta değil.
K başta değil.
Böyle, böyle bir kelime yok ki Türkçe'de bence. Yakut ulan.
Aa, çete yazdılar bu arada. Rakun.
Ha, Ak, rakun.
Rakun.
Aa, rakun.
Biz hayvanlar alemini düşünemedik.
Rakun ne abi? Bizde rakun mu var ya? Amerikan hayvanı bunlar.
Amerika'nın hayvanları bunlar abi.
Bence vazgeçelim.
Peki- Peki İngilizce ile aramız nasıl?
Kaybettik. İyi hazırlık okudum.
Ee, Shine.
Mesafeli.
Ee, Fresh.
Ee,
Kılıç.
Crash.
Bu olsun.
Trash.
S, S yok, S yok, S yok.
Tamam, bu
Ee, Kreh.
Yok olmasın.
Krah.
Krep. Krep E yok. Ee,
H yok oğlum H. Holy mi?
Holy, holy, holy.
Holy, al.
Al seni mi kıracağım gel. Güzel.
Hobi.
O zaman hobi.
Hobi. Hobi.
Hani olmaz.
Hobi. Güzel. Coğrafya uzmanımız.
Daha kolay bulmamız.
Coğrafya uzmanımız. Makedonya.
Ama bunun İngilizcesini bir ara her gün oynuyorum.
Kuzey Makedonya olsun.
Coğrafya uzmanımızı kedi yedi galiba.
Yakın.
Hayır hayır. Bunu Şey,
Yakın yakın.
Aa, şey Myanmar tarafı.
Vietnam değil ne? Yok yok Viet Vietnam değil değil.
Tayland.
Çok yakın. Ha Tayland Tayland. Adı aklıma gelmedi.
Benim geldi.
Flagel'da ben bir ülke olsam French Polinezya olurum.
Andorra olur.
Ee, Vietnam.
<laughs> Vietnam böyle değil.
Vietnam böyle değil.
İngiltere alakası. Ee, Guerse miydi?
Aa, neydi lan bu?
Guayana mıydı? O tarz bir şey.
Guernsey.
Bu Guyana değil.
Heh.
Guyana değil bu.
Ee, Guyana. Gamedle.
Gayet.
<laughs>
El ayarımıza dolandı.
Gayana.
Guyana.
Ee,
Metal Gear Solid dört.
Metal Gear Solid.
Allah'ım bu bize bir işaret mi?
<chuckles> Bu da boşuna istememiş bugün.
Eyvah.
Meteor, bence de boşuna istemiş.
<chuckles>
Dodo Ghost.
Guns of Patriot mı?
Hissettim. Evet, Guns of the Patriot.
Gerçekten kokusunu almış ya. Arkadaşlar mesela bu yaşlı boss falan.
Yok, o yaşlı
<laughs> Guess the game.
Yeni şey getirmişler bu arada.
Snake.
Jingle'a.
Ee, Farm Together.
Keyword diye.
Hugo.
Yok ya. Dandik bir Wii oyunu bu ya.
Aa! Şirinler bu.
Galiba.
Şirinler Smurf.
Çok çok konsol oyunu duruyor bu arada.
Ne alaka ya?
Smurfs.
Aynen.
Skip.
Wii'de.
Witcher.
Ne şey?
Nintendo Wii oyunu işte.
V-Play. V-Play.
Direkt Wii, Wii'nin kendi oyunu değil mi?
Replay.
Yok, o Wii Sports. İki ile.
Replay.
Do
Kolaydı. Ee, Moviedle. Sinemalarla alakalı Mubot değil. Moviedle.
<laughs> Bu ne alaka?
Sinemayla aramız nasıl?
Muboto.
İyidir.
Ben uzun e, siyah beyaz filmlerin uzmanıyım ya.
Hiç, hiç kültürüm sıfır.
Waffle yapmadım bu arada.
Ee, Matrix.
Son İmparator.
Yani
Son, Son Samuray.
Revolution değil miydi? Revolutions'dı bu.
Revolution.
tamam bir yere kadar.
Volkan bir tek zaten o kaldı. Sen ne versen o değil miydi?
Yo, ben direkt görmüyorum ya.
Posterde
Metal Gear Solid dört.
<laughs>
Yok, iki olurdu bu. Bu renk tonuyla iki olurdu.
Ee, Godfather.
John Wick ne?
Stick Fight.
Godfather mı?
Hayır.
Mon- Monkey Island.
Kahverengi yazısı var.
Minecraft ya. Çok bariz.
Punisher.
Minecraft.
Testere. Sov. Şey.
Gran Torino.
Gran Torino.
Gran Torino.
Ee,
Buraya kadar ben de bildim.
Tabii.
Ee, Waffle çok hızlı. Çok inanılmaz hızlı. Skip. E,
Şeyle.
Ya.
Pepe.
e, Io.
Double F.
Ivory.
Mantıklı.
Tamam istediğimi yap. Ha.
D ile V'yi değiştirebiliriz.
Tamam. Çok iyi oldu. Bilerek yaptım.
En alt layer.
Aynen.
Layer aynen.
E, layer olur. Oradan
Flyer'dır o da, L'yi oraya alsak.
flyer aldık. Burayı L'yi böyle yaptık. Bunu buraya
İroni.
<laughs>
İroni.
Yukarı alabiliriz. Sivil olabilir.
böyle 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 devam.
İroni. Kore.
Çok iyi gidip nasıl batırdık bir anda iki yıldız aldık ya.
Sus. Sırada ne var?
Parola.
Parola.
Arkadaşlar hayır. Bak F beş yok. Tek şansımız var.
Bu hızla gidersek bunda sıfır çekeriz ben söyleyeyim.
Aşkım hayır, güven bana. Ee, bin dokuz yüz on beş MotoGP'si.
Aa, bir dakika bak.
<laughs> on beş.
Bak
On...
Orada mıydın kanka?
iki.
İki egzozu var, onu mu diyecektin? üç numara.
Hayır, iki yok şey iki two stroke motor bu. Two stroke'lar ne zaman kullanıyor kullanılıyordu?
Çok eski fotoğraf. Batteries. altmış.
altmışlar falandır evet. Bunu ge- geçen sürdüler bu motoru şeyde.
Bu ne be?
Aa, M P beş seksenler, doksanlar.
Silah var, korkutucu bir sahne göstermiyorum o yüzden daha fazla bu fotoyu. Ee, seksen beş.
seksen beş.
Yok artık.
Ya. Ya.
Eğleneceksem de böyle eğleneyim. Dubai.
Dubai mi?
Dubai mi?
Çok Dubai olabilir.
Miami, Amerikan.
Gürcistan değil mi bura?
Antalya burası arkadaşlar.
Hakikaten Antalya.
Antalya, Antalya burası.
Gürcistan ya.
Üsküp lan Üsküp, Makedonya bayrağı şu.
O orada sanki başka bir şey vardı.
Orada Barbie yok muydu?
Evet, orada başka bir şey vardı. Ben de öyle gördüm.
Çok yaklaşmasan mı?
Barbie'ye benziyor sanki.
Aa, hanımefendiler varmış burada.
Çok iyi.
Ben bunu Üsküp bayrağı olarak düşündüm.
Evet.
Tam iki bin on beş olamaz.
Çabuk iki bin on beş falan ne bileyim salla işte.
Kıyafetlere bak. bin dokuz yüz iki bin iki.
Yok artık.
iki bin sekiz.
iki bin sekiz.
Ne var yok artık. Alsana yok artık aşkısı. Ne oldu?
Arabalar altmışlar, yetmişler, yetmişler diyorum, yetmiş beş.
Ee, yetmiş dört dedim.
altmış dörtmüş. Yakınız öyle düşün.
Ee, Yupsik, Yodnik, Rus, Rusya. Ee, bin,
Top head var yirmiler ya da
on sekiz.
İsmet İnönü bin dokuz yüz
İsmet'in.
on, o tam on yediye oturtmuştun. yirmi dokuzmuş.
yirmi dokuz. Güzel, yakındı. Güzel oyun. Teşekkür ederim.
Yakındı, yakındı. Hadi.
Son olarak arkadaşlar kelimelerle aramız nasıl? Benim diyorsanız tam şu noktada chat'e bir seksen dokuz yap.
Nasıl?
Hadi hadi başla. Gök bilimi, asteroid.
Hemen başla başla. Astronomi.
As-, astronit mi?
Astronomi.
Astronomi. Nomi.
No mi. Bir şehir veya bir bölge avukatlığının bağlı oldukları e, booking.
Mi. Baro.
Bir soruya, bir isteğe, bir söz veya yazıya verilen karşılık cevap.
Baro. Cevap.
Bir sonuca varmak, ortadaki engelleri kaldırmak için tutulması gereken yol, çıkar yol, çözüm yolu, çözüm yolu.
Cevap.
Hayır. Ne?
Çözüm yolu.
Bunun.
Büyük takımlar arasında oynanan maç derbi.
Hayır. Derbi.
Bir devletin başka bir devlet katında temsil eden elçi.
Elçi.
Satıcının alıcıya verdiği hesap usulü fatura.
Fiş.
Pişirerek kurutulmuş yuvarlak ve uzun biçimli peksimet, galete.
Carletta.
Galeta.
Galete.
Arma bilimi ve mühür biliminin diğer adı harma. Bir şeyi armağan olarak verme, sunma,
Her, her, her.
İkram.
İkram.
ikram. Savunma aracı korumalık kalkan.
Cevap biliyordum bu arada.
Kalkan.
Kalkan.
Duvarları taş veya tuğlalar üstte bir kabukla örtülme lahit.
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 Lahit. Lahit.
Denizlerde görülen bazı mikroorganizmalar tarafından sus.
Watson.
Üretilen kalın yapışkan maddeler deniz salyası. Iy, mus musolin. Musol neydi bu?
Müsilaj, müsilaj, müsilaj,
Müs-, müsilaj.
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 müsilaj, yapma.
<laughs>
Bu soru.
Yararsız, boşuna, boş yere. Nahol,
Nafile.
Nafile.
nafile. Salipgillerden orkide. Bir kimse yapması veya yapmaması gereken şey için söylenen
Ortak.
Öğüt.
öğüt. Öğüt. Haftanın belli günleri seyyar satıcıların pazar.
Pazar.
Herhangi bir işte bir konuda yapılan rötar.
Rapor. Rapor, rapor.
Sefalet çeken yoksul sefil.
Fil.
Sefil.
Çorba ve pilavda şehriye.
Şehriye.
Herhangi bir konuda tapu.
Tüyo.
Tüyo.
Tek bayrak altında uygar.
Ulus, ulus, ulus.
Ulus.
Güvercinlerden korunan üvez.
Üveyik.
Ve fotosentez kulübüyle bir suları çek vidanjör.
Vidaj.
Bir tane.
Dağın veya tepenin yamaç.
Bir daha önce.
Argot tabiri aklı ense yapmak zemzem.
Zemzem.
Çok iyisin kanka, helal olsun.
Oha. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada bu en hızlı en iyi oyunlarımızdan bir tanesiydi bence.
Tebrik ederim.
Abi bak. Booking Baro yakın.
Evet.
Çözüm yolu çağrı yakın. Harma heraldik helaldik.
Çok yakın.
Orkide Ofris çiçek ikisi de. Röter rapor ikisi de geç gelir hep. Tüyo tüyo e, tüyo tüyo verme tabu bu aynı şey.
Son harfleri aynı.
Tüyo yani tabuda da verirsin. Ulus uygar ulusu uygarlık ulusu üveyik üvez sinek zirzop zemzem.